Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Aziz milletim, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada İstanbul'umuza yeni bir güzellik katacağına inandığım şehrimizin önemli bir sembolü olan ve temelinin atıldığı günden bu yana büyük bir heyecanla izlediğimiz Çamlıca verici tesisimizi resmen hizmete açmak üzere bir aradayız. Tabii önemli olan şu, televizyon ve radyo medya kuruluşları ile haberleşme operatörlerine hizmet sağlayacak Çamlıca Kulemizin ülkemize ve şehrimize hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum. Bizi sevindiren, mutlu kılan şu: Büyük Çamlıca Camii'ni bitirdik. Tabii Büyük Çamlıca Camii'nin bitmesiyle birlikte de caminin kıble tarafı işgal altındaydı. Ve oradaki o metal kuleler adeta orayı işgal etmiş. Görüntü kirliliği diyorsanız orada bu kirlilik vardı. Ve biz bu kirliliği ne zaman ortadan kaldıracağız diye hep bunun gayreti, hasreti içerisinde olduk. Acaba bunu adalara mı bunları kaldırsak, yoksa burada farklı bir uygulama mı yapsak? Bunları da hep düşündük. Sonunda dedik ki biz yapacağımız kulemize inşallah bunları yerleştirebilir miyiz? Yerleştiririz. Yüz kadar olur mu? Olur.
Ve o ilk adımı attığımız anda Binali Bey'le bunların üzerinde o zaman çok çalıştık. Proje üzerinde çok çalıştık. Proje şöyle mi olsun, böyle mi olsun, nasıl bir proje yapalım? Bunun üzerinde de ciddi manada durduk. Sonunda hakikaten sadece ülkemizde değil, tüm dünyada örnek teşkil edecek bu projeyi başarıyla hayata geçirmiş olduk. Tabii sevindiğimiz bir başka boyut, yani yüz kadar radyonun buradan yayın yapıyor olması, ortak yayın yapıyor olması, bu da bizim ayrıca bir başarımız oldu. Bundan dolayı da tüm radyo vericilerine hayırlı olsun diyoruz. Onları da kutluyoruz. İletişim ve yayıncılık faaliyetlerinde tek verici tesisi modeline geçtiğimiz bu kule sayesinde Çamlıca görüntü kirliliğine son verdi. Aynı modeli şartların müsait olduğu yerlerden başlayarak ülke genelinde yaygınlaştırmayı planlıyoruz. Böylece hem mükerrer yatırımların önüne geçecek, hem çevre kirliliğini önleyecek, hem de hizmet kalitesini yükselteceğiz. Kim çevreci? İşte bu ortada. AK Parti çevreciliğin ispatını bugüne kadar yaptığı yatırımlarla ortaya koymuş olan bir partidir. Çevrecilik lafla olmuyor. Çevrecilik ispatı vücutla oluyor. Bunu yapan da biziz. Diktiğimiz ağaçlardan tutun bu tür eserlere varıncaya kadar. Bu iş aklidir. Bu iş ispatı vücut gerektirir. Milyonlarca ağacı biz ülkemizin dört bir yanına diktik. Bir taraftan teröristler geldiler, yaktılar, yıktılar. Biz ise o yakılan, yıkılan yerlere hemen anında ağaçları diktik. AK Parti budur. Öyle lafla peynir gemisi yürümüyor. Ancak ispat edeceksin. İşte biz bunları yaptık.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'ndan lisans alan P T T bünyesindeki verici tesis ve işletim şirketinin kısa sürede bu toparlanmayı ayrıca gerçekleştireceğine de inanıyorum. Nitekim Çanakkale'de de benzer bir eserin inşa edilmiş olması önemli bir adımdır. Çamlıca'da faaliyete geçen kulemizi yeni dönemin en önemli yatırımlarından ve sembol eserlerinden biri olarak görüyorum. Ayrıca mutluyum. Ünlü Fransız düşünür Lamartine'in dünyaya son bir kez bakacaksın deseler, o bakışı Çamlıca tepelerinden atmayı arzulardı. Bu ifadelerini kullanarak hayranlığını dile getirdiği şu mekanın şanına uygun bir esere kavuşmuş olmasından şahsım, milletim adına ayrıca memnuniyet duyuyorum. Boğaza hakim bir manzaranın üzerinde deniz seviyesinden itibaren beş yüz seksen yedi metre uzunluğa sahip bu kule aynı zamanda İstanbul'un en yüksek yapısı unvanına da sahiptir. Dünyada ilk defa yüz radyonun frekansları birbirine karışmadan aynı anda yayın yapabileceği teknolojik altyapıya sahip kulemiz, sayısal ve karasal yayın hizmetlerini birlikte verebilecektir. Kule bünyesindeki sosyal tesislerin de Türk turizmine önemli katkılar sağlayacağı açıktır. Böylesine önemli işlevlere sahip Çamlıca Kulesi'nin inşasında emeği geçen tüm kurumlarımızı, yüklenici firmadan, mühendisinden, işçisine herkesi tebrik ediyorum. Bu kuleden yayınlarını sürdürecek medya kuruluşlarımıza, haberleşme şirketlerimize özellikle başarılar diliyorum. Kulemizdeki seyir katlarından ve restoranlardan şehrimizle ilgili şiirleri ve şairleri şarkılarıyla beraber terennüm ederek İstanbul'un güzelliklerini doyasıya yaşayacak misafirlerimize şimdiden keyifli vakitler temenni ediyorum.
Değerli arkadaşlar, Türkiye dünyanın en stratejik, pek çok güzelliği bir arada barındıran coğrafyasında kurulmuş böyle bir ülke. Ve bu ülkede İstanbul, tarihin her döneminde olduğu gibi bugün de dikkatleri üzerinde toplamaktadır. İstanbul bu güzel coğrafyanın adeta kalbi durumundadır. Kalp, kalp. Sıradan bir iş değil. Anadolu ve Trakya'daki tüm yerleşim yerlerimiz, oralarda yaşayan tüm vatandaşlarımız öyle veya böyle İstanbul ile mutlaka irtibatlıdır. Bunu ben şöyle özetleyebilirim. İstanbul, seksen bir vilayetimiz var ya, seksen bir vilayetin adeta bayrağının dalgalandığı bir şehirdir. İstanbul böyle bir yer. Nüfusumuzun ve iş gücümüzün neredeyse beşte birini barındıran İstanbul, milli gelirimizin üçte birini, ihracatımızın yarısını, vergi gelirlerimizin yarıya yakınını üretmektedir. İstanbul böyle bir şehir. Dünyada böylesine eski yerleşime sahip, böylesine çok tarihi mekanı olan üç büyük devlette başkentlik yapmış, eğitimden turizme böylesine güçlü altyapı inşa etmiş, ekonomiden sanata her alanda küresel düzeyde en üst seviyeye ulaşmış başka bir şehir göremezsiniz. İstanbul böyle bir şehir. Deniziyle, boğazıyla, adalarıyla, ormanlarıyla, tepeleriyle, hisarlarıyla, köprüleriyle, boğazın altından geçen tünelleriyle, camileriyle İstanbul her geçen yıl daha da güzelleşmektedir. İşte Ayasofya'yı bir yıl önce hamdolsun açtık. Ardından dün Taksim Camii'ni inşa edip onun da açılışını hamdolsun bizlere nasip oldu. Dün yaptık ve bugün de Çamlıca Kulesi'nin açılışını yapıyoruz. Bitmedi. Şimdi inşallah Haziran ayının sonunda filan Kanal İstanbul'u şehrimize kazandırmak üzere temeli atıyoruz.
Rahatsız olanlar var. Olacaklar. Varsın olsunlar. Biz bu eserleri İstanbul'umuza, İstanbullu bütün vatandaşlarımıza kazandırdıkça onların onuru, onların bunlardan inanıyorum ki şevk alacağı bir İstanbul. Her yönüyle. Ve Kanal İstanbul'u şehrimize kazandırdığımızda İstanbul'un hem coğrafi, hem stratejik, hem tabii güzelliği bir kat daha artacaktır. Kanal İstanbul'un üzerinden altı tane köprü göreceksiniz. Ve bu altı köprüyle adeta Kanal İstanbul'un sağında solunda iki şehir inşa edeceğiz. O iki şehirle beraber İstanbul bir başka olacak. Daha başka bir güzel olacak. Ve ya bunlar nereden çıkardı bunları diyecekler. Kim? O malum tipler. Ama biz yapacağız. Çünkü biz tarihe not düşüyoruz, not. İki kıtaya yayılmış böyle bir şehirde yaşamakla, ülke olarak böyle bir şehre sahip olmakla ne kadar iftihar etsek azdır. Şairlerin her köşesini ayrı bir hissiyatla anlattığı, şarkıların her vasfını ayrı bir nameyle dillendirdiği İstanbul'un kıymetini çok iyi bilmeliyiz. Bu şehir geçmişte tarihi ve tabii güzellikleri yanında insanlarıyla çok örselendi. Çok hoyrat davranışlara maruz kaldı. Çok yıpratıldı. İstanbul'a belediye başkanı seçildiğimizde karşımızda öyle bir manzara bulduk ki emin olun içimiz burkuldu, parçalandı, yüreğimiz dağlandı. En temel sorunlardan başlayarak İstanbul'un üzerine çöken kara bulutları birer birer dağıttık. Çünkü biz Ümraniye çöplüğünün patlamasıyla otuz dokuz vatandaşını kaybeden bir siyasi irade değildik. C H P işte o Ümraniye çöplüğünün patlamasına seyirci kaldı. Onlar patlattı, biz yaptık. Ve şimdi orada spor tesisleri var. Aramızdaki fark bu. Vatandaşlarımıza bunu özellikle anlatmak istiyoruz. Temizliğinden ulaşımına, suyundan doğalgazına, yeşilinden havasına, kültür sanatından sporuna, sanayi ticaretinden sosyal desteklerine kadar hiçbir unsuru ihmal etmeden İstanbul'u baştan sona eserlerimizde, hizmetlerimizde adeta yeni baştan inşa ettik.
Başbakan ve Cumhurbaşkanı olarak da şehre yapılan her yatırımı, getirilen her hizmeti adım adım takip ettik. Her projenin bizzat içinde yer aldık. İstanbul'a yapılan her hizmetin Türkiye'nin tamamına yapıldığının, burada ortaya çıkan her değerin insanımızın her birinin hayatına yansıdığının bilinciyle hareket ettik. Tabii bazılarına bu gerçekleri anlatmak, ah kardeşlerim, ekranları başında bizi izleyenler çok zor. Anlamıyorlar. Halbuki mesela dünyanın en büyüklerinden biri olan İstanbul Havalimanı sadece İstanbul'a mı hizmet veriyor? Mesela geçtiğimiz günlerde sonradan ilave edilen kısım hariç son etabını hizmete açtığımız Kuzey Marmara Otoyolu sadece İstanbul'un ulaşımını mı kolaylaştırıyor? Mesela İstanbul'da yapılan sanayi, ticaret, finans, turizm, kültür, sanat, spor yatırımları sadece İstanbul'a mı değer üretiyor? Elbette bu şehre kazandırılan her eserin, her hizmetin olumlu etkisi dalga dalga tüm Türkiye'ye yayılıyor. İstanbul'u hak etmek için önce bu şehre kalpten gelen bir aşkla, sevda ile bağlı olmak gerekiyor. İstanbul'u şöyle kuş bakışı seyrettiğinizde yüreğiniz kıpır kıpır etmiyorsa, gördüğünüz eksikler karşısında da kalbiniz sıkışmıyorsa, demek ki bu şehri hak etmiyorsunuz demektir. Semalarımızı beş vakit süsleyen ezanlar sizi alıp başka alemlere götürmüyorsa, boğazdan esen rüzgarlara kendinizi bırakıp hülyalara dalmıyorsanız bu şehri hak etmiyorsunuz demektir. Meşhur Süleymaniye'de bayram sabahlarına muhtaç değil miyiz? Aynen böyle. Bu şehrin büyüklüğünden kaynaklanan cefasını da en az sefası kadar öpüp başınızın üzerine koymuyorsanız İstanbul'u hak etmiyorsunuz demektir. Çay simidiyle, balık ekmeğiyle, kestanesiyle, lokmasıyla, turşusuyla, mısırıyla, tavuklu pilavıyla, velhasıl sokaklarındaki tüm lezzetleriyle yaşamıyorsanız bu şehri hak etmiyorsunuz demektir. Belediye başkanı olduğumda çay simidini İstanbulluya önce nerede ikram ettik biliyor musunuz? Hemen şuracıkta, Çamlıca Tepesi'nde.
Çamlıca Tepesi'nde. Ve piyasadaki fiyatlardan çok daha ucuz, çok daha farklı çay simidi satıyorduk. Ve ondan sonra yarış başladı. Çünkü biz tüm ömrümüzü İstanbul'a hakim değil, hadim olmak için harcadık ve bundan zerre kadar da pişmanlık duymadık, duymuyoruz. Bundan sonra da Rabbimin verdiği her nefesi şehrimize hizmet için kullanmak en büyük duamızdır. Bugün İstanbul'u daha çok sevmek, daha şevkle ona hizmet etmek için bir sebebe daha sahip olduk. Evet, Çamlıca Kulemizi şehrimize kattığı değerle, fiziki olarak yerine getirdiği görevlerin çok ötesinde bir misyonla İstanbul'a armağan ediyoruz. Kulemizin bir kez daha hayırlı olmasını diliyoruz. Emeği geçenleri, bugüne kadar gelmiş tüm bakan arkadaşlarım, yüklenici firmayı tekrar tekrar tebrik ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ve şimdi izleyeceğiniz gibi inşallah gerek restoran katlarından, gerek seyir kulelerinden İstanbul'u çok daha farklı izleyeceksiniz. Çok daha farklı göreceksiniz. Ben birkaç kez izledim ve bir başka güç, bir başka hamdolsun zevk aldık. Sizlerin de alacağına inanıyorum. Kalın sağlıcakla, hayırlı olsun, mübarek olsun diyorum. Rabbim Çamlıca Kulesi'ni İstanbul'umuza, tüm milletimize, tüm insanlığa hayırlı kılsın diyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımızı sahneden bırakmıyoruz. Ee, Sayın Bakanımızı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımızı bugünün anısına bir hediye vermek üzere sahneye davet ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, bir iki, bir iki.
Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.